Elbet bir gün bütün çiçekler beyaz açar. Hür ve mesut bir şarkı halinde. Penceremizden uzanır nur. İstediğimiz şekilde doğar gün. Dilediğimiz gibi yağar yağmur. Gökyüzüne hayranlığımız biter. Kapımıza çırılçıplak gelen bahar. Bir tohum halinde toprağa düşer. Bizim için başka türlü eser rüzgar. Bahçelerin aşinalığı artar. Herkes gibi biz de doyasıya yaşarız hayatı. Yıldızlar dilimizle konuşur. Elbet bir gün bizim de sevgili köyümüzde beyaz badanalı bir evimiz olur.